Günaydın. Günaydın kediler. Nasılsınız? Evet. İnsanlar daha uyanmamış. Daha kargaşa başlamadı. Meydan sizde mi? Evet. Ee, iyi maşallah. Evet. Erkenden kalktım. Ondan sonra düştüm. Böyle telefonu elime aldım. Çekim yapıyorum avara avara. Bakak bakalım. Birazdan insanoğlu kaplayacak buraları. Uyanınca onlarla beraber dertleri de uyanacak. Birer dert olarak onlar da uyanacak. Başlayacaklar sokaklarda gezmeye. İş yerlerine gidecekler. Ondan sonra ama kuşlara bak la. Minarenin etrafında uçuyorlar. Ondan sonra kalkınca da var ya hepsi vestiyerden haklıyım kostümünü giyecekler. Hepsi haklı olacak. En haklı onlar. Hep haklı onlar. Ondan sonra düşecekler yollara. Düşecekler yollara. Ondan sonra akşama kadar görevlerini kendilerini haklı çıkarma olarak belirleyecekler. Öyle gidecekler. Ben de şuradan yoluma düşeyim. Kaldırımda şöyle gideyim bakalım. Kimse yok kaldırımlarda. Daha bak, incin top oynuyor. Birkaç kişi var. Benim gibi yola düşmüş. Avara mı artık? İşe mi gidiyor? Onlarla bakalım beraber gidiyor. Bunlar da Gölcük sokakları. Gölcük sokaklarında sabah yürümeleri. Ya gökyüzünde martılar var. Yerde insanlar. Onlar kanat çırpmazsa orada duramaz. İnsanlar da yere mahkum olduğu için duruyor. Onların yerde durma gibi bir sorunu yok da. Dik olanlar var. Eğik olanlar var. Sürünenler var. Yoksa hepsi yerde. Onların hepsi yerde bak. Şuradan da bir yol var. Bu da nereye gidiyorsa, ha o da bir yere gidiyor. O yol bir yere gidiyor. Size bir şey söyleyeyim mi? Her yol bir yere gider.
Her yolda yolcu olur mu? Olmaz mı bilmem. Ama bir yere gider. Ulan arkadaş çay ocağı olur sanıyordum lan. Hanla çay ocağı. Ah görüyor. Allah Allah. Güya diyordum ki bir elim döşüdü. Soğuk ha hava. Bak bugün yirmi sekiz Şubat. Elim üşüyor. İyi mi lan? Allah Allah. Adamın eli üşür mü la buralarda? Hani deniz kıyı. Aha. Ha ha. Ha söyleyin söyleyin. Kok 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 kok. Kok kok kok. Ha. Kok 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 kok. Hani Allah Allah. Çay, çay ocağı da yok ya. Anca ha. Arabalar gidiyor abi. Şu anda yok mu lan? Sanki şu anda var gibi çay ocağı da. Allah Allah. Yok mu lan? Bak. Allah Allah. Olmayacak abi.